Merhaba, ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size deprem etkisini azaltan temellerden bahsedeceğim. Bunu bilirsek temelleri nasıl dizayn edeceğimizi de biliriz. Eğer bir bina yer hareketi aşamasında konumunu kaybetmiyorsa, aynı konumda durmaya devam ediyorsa bu binada bir tesir oluşmaz. Biz buna tabii deprem kuvveti diyoruz ama bu aslında deprem kuvveti de demek belki işin kolayı. Aslında buna şekil değiştirmeye karşı bir direnç demek daha doğru olur. Deprem kuvveti değil de şekil değiştirmeye karşı veya ötelenmeye karşı bir direnç demek daha doğru olur. Çünkü bu dışarıdan etkiyen bir tesir, bir kuvvet değildir. Tamamen binanın şekil değiştirmesine kendi kendine engellemeye çalıştığı bir dirençtir. Bu sizin deprem kuvveti dediğiniz şey. Bakın şöyle bir bina düşünün. Şöyle bir bina düşünün. Bu binanın altında bir temel var. Bu binanın altında bir temel var. Binanın konumu bu. Bakın binanın konumu bu. İşaretledim. Aşağıya da aktardım. Binanın konumu bu. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat falan. Şöyle bir şey olsa binanın ben altına tekerlekler koyabilsem. Dönen tekerlekler koyabilsem. 8 tane, 10 tane. Yer hareketi böyle. Yani temelin oturduğu zemin sağa doğru gitse. Sağa doğru gitse ne olur? Temel sağa doğru gitti. Bakın. Daha önce iz düşüm buradaydı temelin. Deprem kuvveti nedeniyle temel sağa gitti. Tekerler döndü. Tekerler döndü. Temel o tarafa gitti. Ama benim binam ilk konumunu sağladı. Yani şuradaki 1, 2, 3, 4 koordinatları neyse buradaki 1, 2, 3, 4 koordinatları da o. Binam dikkat ediyorsanız konumunu hiç kaybetmedi. Burada deprem kuvveti sıfırdır. Deprem kuvveti, yani sizin deprem kuvveti dediğiniz şey ya da atalet kuvveti sıfırdır. Deprem konumunu dikkat ediyorsanız değiştirmedi. Şimdi aynı binayı düşünün. Yine iz düşümünü indirdim. Binanın konumunu. İşte nedir? 1, 2, 3, 4 yine indirdim. Bu sefer alta şöyle izolatörler koydum. İzolatörler koydum. Nedir? Bunlar kauçuk olabilir veya başka bir maddeden olabilir. Yine yer bu tarafa doğru hareketlendiğini varsayın. Yer bu tarafa doğru hareketlendi. Bakın iz düşümü bu. Ne oldu? Yer gitti. Yer hareketlenince temelle birlikte gitti yer. Hareket etti. Şurası yer. Yer kabuğu, zemin. Temel gitti. Ama bina hala konumunu koruyor.
Kauçuklar eğildi. Kauçuklar eğildi temelle birlikte ama bina hala dikkat ediyorsanız konumunu koruyor. Burada da deprem kuvveti sıfırdır. Neden? Çünkü bir yer değiştirme talebi binada yok. Binanın bir yer değiştirme talebi yok. Bina duruyor. Yer değiştirmeye karşı bir direnci de yok. Çünkü sisteminiz yer değiştirmek istemiyor. Çünkü ben öyle tekerleklerle, işte kauçuklarla bunu sağladım ben. Bina yer değiştirmek istemiyor. Dolayısıyla şekil değiştirmek istemiyor. Dolayısıyla yer değiştirmek istemiyor. Konumu hep aynı duruyor. Dolayısıyla alacağınız önlemlerde ne kadar az binanız konum değiştirirse veya konum değiştirmeye zorlanırsa geleneksel tabirle deprem kuvveti veya atalet kuvveti oluşur. Değiştirmezse atalet kuvveti oluşmaz ki bu biliyorsunuz izolatörler. Peki halihazırda yaptığımız geleneksel sistemde nedir? İşte bir temeliniz var. Temeliniz var. Temelin üstünde bina var. Aynı bina. Binanız şuradaydı. 1, 2, 3 ve 4. Şurasıydı. Ne oldu? Yerle yer hareket etti. Yer hareket etti. Yer hareket edince temel hareket etti. Temel hareket edince şu 3 noktası buradayken buraya geldi. Değil mi? 3 noktası buradayken buraya geldi. İşte 4 noktası da buradayken buraya geldi. Bina abartılı bir deyimle şu hale aldı. Dikkat ediyorsanız yer değiştirme talebi oluştu. Binada yer değiştirme isteği oluştu. Direnç oluştu. Ne oldu? Binada bir takım tesirler oluştu. Şekil değiştirmeye karşı dirençler oluştu. İşte deprem kuvvetleri oluştu yani kısacası. Şunlar deprem kuvvetleri oluştu. Dolayısıyla oluşunca deprem kuvvetleri size tasarımınızı buna göre yapmak zorunda kalıyorsunuz. Geleneksel sistemde peki, geleneksel sistemde şunu yapsak. Demek ki temel hareketli olunca binanın konumunu bozmamaya çalışacak bir temel sistemi yapabilirsem, binanın konumu hep sabit kalacak şekilde bir temel sistemi yapabilirsem veyahut da buna yakın binanın konumu bozulsun ama çok bozulmasın, şöyle bozulmasın. Atıyorum şuradaki 3 nolu nokta şuraya gelsin, 4 nolu nokta buraya gelsin. Yani nispeten biraz daha az konum değişikliği olsun. O zaman da daha az deprem kuvveti oluşacak anlamına gelir. O zaman benim yapacağım temel buna yakın olursa demek ki benim deprem kuvvetlerim daha az oluşabilir. Mesela neydi? Şöyle diyelim. Nispeten biraz daha az. Bunun iz düşümü neydi? Şurası 1, 2 noktasıydı. Şurası 3, şurası 4 noktası iken artık 3 noktası şuraya geldi. Evet, yine dikkat ediyorsanız bir hareket var ama öyle çok büyük bir hareket yok. Bir izolatör kadar, bir altına tekerlek koymuş kadar da tabii ki hareket etmiyor. Temelle birlikte hareket ediyor. Burada atalet kuvvetleri oluşuyor ama nispeten biraz daha az. Bunu ben nasıl sağlayabilirim temel sisteminde? Bunu ben nasıl sağlayabilirim? Demek ki benim yapacağım temel çok rigid olmayacak. Benim yapacağım temel şekil değiştirebilecek, enerjiyi öyle tüketebilecek, rigidliği çok fazla olmayacak. Yani ben şöyle temel yapmayacağım. Ben nispeten biraz daha az rigid temel yapacağım. İşte eğilip bükülebilecek temel. Nispeten eğilip bükülebilecek, eğilip bükülebilecek ve binanın şekil değiştirme isteğini biraz daha nispeten azaltabilecek temeller. Demek ki çok rigid temellerden kaçınmam lazım. Atıyorum 10 katlı bir bina yapıyorsam buna 200 santim kalınlığında bir radye temel yapmayacağım. Ne yapacağım? 110 santim yeterli mi buna? Hesaplayacağım. 110 santim yeterliyse, 110 santim yeterli ama ya ben işte korktum bunu 180 yapayım demeyeceğim. 110 santimse 110 santim yapacağım. Yani nispeten temelin şekil değiştirebileceği, hareket edebileceği, belki de hasar görebileceği de diyebiliriz. Temel hasar da görebilir ama siz göçmeyi önlersiniz. Temel hasar görürse siz göçmeyi önlersiniz. Bir toptan göçme olmaz. Şurada bir toptan göçmeden bahsedebilirsiniz. Ama temelin nispeten hareketli olduğu veya temelde bir takım eğilme hasarlarından tabii bahsediyorum ben bu arada. Tabii ki kesme hasarlarından veyahut da gevrek davranış hareketlerini bahsetmiyorum. Her zaman zımbalama etkilerini tabii ki karşılamak şartıyla zımbalama etkilerini ama donatıyla ama betonun bir kısmıyla mutlaka karşılayacaksınız. Onda şey yok, ödün yok. Dolayısıyla demek ki ben rigidliğimi nispeten fazla yapmayacağım. Rigidliği az temel kabul edeceğim ki rigidliği az temel üst yapıda nispeten daha az deprem kuvveti oluşturabilir ve yıkılmayı, göçmeyi önler. Rigidliği az. Bu tercih edilmeli. Bakın tam tersi, sanki rigidliği fazla olan temel iyi gibi geliyordu ama hayır. Tam tersi çok rigid olmayan temellerden bahsediyorum. Rigidliği ne kadar gerekliyse o kadar yapacağız. Onun üstüne çıkmamızın çok fazla mantığı yok. Aynı şey sürekli temellerde de geçerli. 80 santim, 70 santim kirişlerle geçebileceğiniz bir yere atıyorum 120, 130, 140 santimlik temel kirişi atmayacaksınız. Bu sefer ne oluyor? Temel rigid kalıyor. Temel rigid kalıyor. Şuna benzer. Temelde bir hasar oluşmuyor. Bir şekil değişikliği talebi oluşmuyor. Veyahut da işte izolatör veyahut da teker Görevi görmüyor. Son derece rigid ve bütün hasar üst yapıda oluşuyor. Şu da üst yapı olarak düşünün. Üst yapı olarak düşünün. Bütün hasar üst yapıda oluşuyor ve ondan sonra mafsallaşıyor. Biz kolonlarda da mafsallaşmalar olduğunda toptan göçmeye gidiyorsunuz. Bu durumlarda rigidliği az temellerde şurada bile mafsallaşma olsa sadece kolonların bu en alt kısmında ve bir diğer bütün mafsallar kirişlerde olsa, diğer bütün mafsallar kirişlerde olsa göçme çok zor gerçekleşir. Bu sünek bir davranıştır. Sünek bir davranıştır ki zaten tam temele birleştiği yerlerde bir mafsalda beklenir. O zaman sonuç olarak deprem için üst yapıya daha az şekil değiştirme isteği iletmek için alt kısmın, zeminle iletili kısmın nispeten biraz daha hareketli olması, biraz daha şekil değişikliğine uygun olması, biraz daha harekete uygun olması, kısacası rigidliği nispeten az temel yapmak zorunda kalırsınız. Yani binaya baktığınız zaman, gittiğiniz bir hasara bir baktığınız zaman temelde hasar görürsünüz. Bu iyi bir şey. Temelde hasar gördüğünüz zaman ama üst yapı ayaktadır. İşte nedeni de budur. Temel çok rigid olmamıştır. Bahsettiğim şey hiçbir zaman zımbalama veyahut da kesme kuvveti hasar değil. Tekrar tekrar söylüyorum. Evet, aşağıda temelde hasar olmuştur ama üst yapıda göremezsiniz. Tam tersi temelde hiç hasar yoksa, temel kütük gibi duruyorsa bakarsanız üst yapıda büyük hasarlar görebilirsiniz veyahut da binanın böyle topyekün devrildiğini falan da görebilirsiniz. Ama temel kusursuzdur, öyle durur. Neden? Çünkü çok rigid yapılmıştır. Dolayısıyla çok rigid temellerden nispeten kaçınıp rigidliği gerektiği kadar rigid temellere yönlenmemiz bizim hayrımızadır. İyi çalışmalar.